Geç de olsa verir, biraz biraz verir.
Olması gereken de bu.
Açılımı destekliyor muydunuz hocam siz? Ee, hükümetin e, Kürt açılımını, demokratik açılımı.
Destekler, destekler.
Şimdi ben orada e, bazı şeyler yani ne kadar isabetli oldu olmadı, yani ön görüler ne kadar tuttu tutmadı, kar zarar hesabı yapıldığında e, yani bazı yerler cesaretlendi.
Evet.
Bir de e, yetinmeme, hiçbir şeyle yetinmeme. Adamın derdi üz üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek olduğu için sen ne kadar iyi niyetli açılım yapsan da adam bölene kadar, e tabi bölene kadar bölünene kadar adam razı olmuyor.
P K K, P K K için söylüyorsun. Ama Kürt, hocam Kürt kardeşlerimizin hakları, özgürlükleri konusunda bir kere Kürtçeyi yasak etmek hocam bana haramdır.
Bir de onun mecliste temsilcileri var. Ya yasak, Kürtçe ne zaman yasak edildi? Niye yasak edilsin ya?
Edildi hocam, Türkiye'de seksenler doksanlarda yasak edildi mi?
Ha ben ya ben onu diyorum ama ona bakarsan milletin elifbası da yasak edildi.
Ha o da doğru canım, hepsi yasak o efendim.
Ezanı da yasak edildi. Kardeşim ananın atanın dilinden evvel bir defa dinini konuş.
Hocam.
Müslümanın önce dinidir.
Tabii tabii. Tabii önce değil sonra değil.
Yani dinimiz yasaktı, ezan yasaktı, şu yasaktı, bu yasaktı. Onları diyen yok.
Milli şef dönemi miydi?
Konuşuyor efendim. Tabii milli şef dönemini konuşuyor.
Hepsi hocam. Hocam zalim zalime karşı.
Yani neler çekti elifba tutanlar yani.
Evet. Yani e, Müslümanlar
Tabii tarikatlardan neler çekti.
Ya Allah demek, Allah demek tarikat sayıldı, suç oldu.
Kürtlerden daha çok mu zulüm çekti diyorsunuz?
Allah demek, la ilahe illallah demek.
Kur'an mealleri suç sayıldı.
Yani bunlar konuşulmazken ananın dilini, bırak anamızın dilini şimdi biz Allah'ımızın dinine bakalım şimdi.
Hepsi hepsi. Hocam yapma ayıp. Hocam doğru deme bak tamam da.
Evet.
E hocam şimdi bir,
Yok onu demiyorum.
Hayır, hayır.
Şimdi biz anamızın dilinden evvel Allah'ımızın dini yasak edildiğini de, demezsek
haklısın da. Hocam Allah'ın doğru.
Evet.
e demek ki herkes bu zulme ortakça yaşadı.
Hocam Allah'ın dinini de yasak edemezsin, ananın dinini de.
Fakat sonra da diyorsun herkes ana dilini konuşma.
Ya ananın dili yasak edilir mi?
Tabii.
Evet.
Ama daha beterini söylüyorum.
Tabii tabii.
Evet.
O doğru bir üstün.
Daha beterleri yasak.
Yani
Yani demek istediğim Sünniler, Türkler, şunlar bunlar hiç mi hiç mi zulme uğramadı ya?
Allah da rahat etmedi tabii. Doğru hepsi etti.
Adamlar hep idam edildi. Bu kadar insan, yani dünya kadar daha adı bilinmeyen.
İskilipli Atıf Hoca bak.
Mezardan çıkarıldı adam, idam edildi öldüğü halde ya.
Tabii canım tabii tabii.
evet.
Ölüsü dar ağacına sallandırıldı. Yani şimdi ama biz bu gemideyiz. Bu gemi bizim, bu vatan bizim. Şimdi burada tepişip tahtaları kırarsak hepimiz batacağız.
Tabii.
Bu yavaş yavaş kendi yoluna bak gidiyor.
Evet.
Mühim olan hocam.
Yani haklar iade ediliyor, veriliyor. Ama bak tepişmeye lüzum yok.
Mühim hocam zaten.
Sen hala asker öldürüyorsun ya.
Hocam hocam tam ona hocam P K K P K K terör örgütü konusunda P K K terör örgütü konusunda da
Niyet niyet farklı demek ki hocam. Niyetin farklı olduğu belli.
Kesinlikle dertleri
kesin net.
Evet.
efendim vatandaşın ana dili zaten Kürt halkının çoğundan da destek alamamaktadırlar. Ve bu neticesinde zaten şu korku olmasa bu reyin yarısını bile alamazlar.
Tabii tabii.
Çoğu insan korkuyla bu reyi de vermektedir.
Tabii tabii.
Reyleri de mesela bugün AK Parti'nin aldığı rey onlardan kat kat fazladır o bölgede çıkarttığı mebus.
Evet.
E, dolayısıyla e, zaten Kürt halkının temsilcisiyim demeleri de yalan oluyor.
Yanlış yanlış.
Evet.
Yanlıştır.
Şimdi bir izleyicimize
Ama hocam şu kesin Allah'ın dini, Allah'ın dini ana dilden de aran.
Çok efendim orada medreseler var, tekkeler var, seydalar var, şeyhler var, alimler var.
Tabii. Kürt medreseleri.
Bu zatlara da yapılan zulüm ve o medreselerin kapatılması,
evet.
Aynı zulüm.
İslam eğitiminin engellenmesi yüzünden Bu P K K otuz senedir çıkmıştır.
Tabii.
Eğer o velilere, o seyitlere ki Erbakan Hoca'nın bayağı projeleri onlarla ilgilenirdi o.
Bir de
O noktada onlar beslenseydi adam öldürmenin haram olduğu, bu gibi şey haram olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sabretmeyi emrettiği, efendim sizin birinizin evine öldürülmek için gir- girilse bile Adem'in iki oğlunun en hayırlısı gibi olun, öldürülen olun, öldüren olmayın ayetleri, hadisleri,
E, tabii.
Habil olun diyor yani.
medrese eğitimi verilseydi bugün bu terör çıkar mıydı?
Ama
Bir de bir de ideoloji olarak da zaten o bölge insanına çok yakın değil.
Dolayısıyla yani öyle bir şey yaptılar ki
Biliyorsun P K K'nın doğuş felsefesi Marksizm.
tabii tamam Marksist Leninist. Tabii Marksist Leninist.
Marksist felsefe, Leninist
ya
Hocam.
felsefe üzerine kurulmuş.
Marksizm, şuizm, buizm işte görüyorsunuz.
Ve o da ateizme dayalı bir
Namaz
Tabii tabii tabii.
yani e, anlayış.
kılarken alay, namazla alay ediyor bir imam olmuş. Geçen bir video çıktı haberlerde, üç kişi böyle namazla alay etmeler, şunlar bunlar.
Evet.
İş, Müslüman alameti mi bunlar? Müslüman işi mi ya?
Hocam bu doğru. Bunlar doğru ama bir yandan da Bediüzzaman Said Nursi'nin ana dilini yasaklamak da zulümdür, alçaklıktır.
Ya Bediüzzaman Hazretleri zaten çoğu eserini Osmanlıca yazmış, Türkçe yazmış.
Ama bir yandan da ben Kürtçe düşünürüm diyor.
E zaten baba ya
Hocam Kürtçenin de şeyini yapmak lazım. Hocam bizim ana dilimiz Türkçe.
Ya dili yasaklamayalım.
Bizim ana dilimiz yasaklansa eyvallah, eyvallah Allah'ın dini, dinimiz daha önemli ama bizim dilimizi yasaklayan da yani meydana okuyor.
ama babacığım şimdi ya kara, kara ya Karadeniz'de Komohtikçe konuşuyorlar, ben okudum pazarda. Yani
Ya dil ama
Lafze lafze konuşuyor.
tabii ya bir sorun yok kimsenin şeyinde, dilinde ya.
şimdi şimdi
Yasaklandı ama bir yer. Hocam biliyorsun Kars kendi.
Ama o dönem anormal dönemdi.
Zulüm. Herkesi zulüm etti.
Herkese zulüm yapılan dönemdi. Bu kadar zulme uğrayanlardan kimse kalkıp asker polis öldürmeye yeltenmezken burada bir şey türetildi.
Ya asla asla.
Kürt vatandaşların ihtiyarı bu değil, iradesi bu yönde değil.
O zaman hocam
Türetildi ve Kürt vatandaşlara zulüm yapıyor.
o zaman hocam
evet.
Ölen şehitlerine bak görüyorsun, orada Kürt kağıtlar yakılıyor.
Zaten ee, korku korku imparatorluğu kurdu P K K o bölgede
Kürt yavrularımız da şehit oluyor.
doğru doğru doğru.
Rasim, çok iyi biliyorsun.
E haraç var.
Tabii tabii.
Yani bu